Ne yiyorsun lan sen?
Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar'ı konuşmalarını yapmak üzere teşriflerini arz ediyorum.
Furkan, senle ben aynı tabaktan yiyoruz ona göre.
Kurula ileri orayı kurulayacağım.
Senin bol bol yemen lazım. Güçlenmen lazım.
Hadi.
Saygıdeğer konuklar, sevgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı, ekranları başında bizleri izleyen değerli kardeşlerim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının takdiriyle seçildiğim Cumhurbaşkanı görevini bu törenle devralıyorum.
Hani daha nazar tabağı koymamışım buraya Fatih burada.
Özgür iradesiyle yaşamımın en anlamlı, en yüce görevini bana veren halkımızın önünde bir kez daha saygıyla eğilmek istiyorum. Doğu Akdeniz'de ve dünyada önemli gelişmelerin yaşandığı bir dönemde üstlendiğim bu görevin onuru olduğu kadar sorumluluk gerektiğinin bilincindeyim. Konuşmamın başında öncelikle beş buçuk yıl süreyle Cumhurbaşkanı görevinde bulunan Sayın Mustafa Akıncı'ya, devletimize, ülkemize hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Dördüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Akıncı ve değerli eşlerine bundan sonraki yaşamlarında sağlık ve mutluluklar diliyorum. Değerli konuklar, bugün Cumhuriyet Meclisi'nde içtiğim ant benim için ana rehberdir. Bizler en büyük gücümüzün demokratik parlamenter sistemimizin, halkımızın, devletimizin ve ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğunu biliyoruz, farkındayız. Hedefimiz Kıbrıs Türk halkının birlik ve beraberliğini en üst düzeye çıkartmaktır. Hemen çalışmalara başlıyoruz. Parlamentomuzda, hükümetimizle istişare ederek Ulusal Danışma Konseyi'ni mutlaka yaşama geçireceğiz. Ulusal Kıbrıs davamızın müşterek olduğunun bilinciyle kardeş Türkiye Cumhuriyeti Devlet ve hükümet yetkiliyle uyum içinde hareket edeceğiz. Gerek görüşmeci heyetimizin belirlenmesinde, gerekse diğer ekiplerimizin oluşturulmasında halkımızın değerlerinden azami oranda yararlanmak kararlılığındayız. Cumhurbaşkanı'nın kapıları halkımıza açık olacak, halkımız bizleri her zaman yanında ve yakınında görecektir. Değerli konuklar, sevgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı, yaklaşık dört yüz elli yıl önce atalarımızın Anadolu'dan gelişiyle başlayan adadaki varlığımız bir ara ciddi tehlikeler yaşamış olsa da bugün Doğu Akdeniz'de önemi giderek artan bir devletimiz, devlete sahibiz.
Varoluş ve özgürlük mücadelemiz sonucu kendi devletimizde anavatan Türkiye'nin güvencesinde daha müreffeh, daha güzel aydınlık yarınlar için inanç ve kararlılıkla mücadele ediyoruz. Bu vesileyle davamızın lideri Doktor Fazıl Küçük, kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Denktaş ile bu mücadelede canlarını feda etmiş aziz şehitlerimiz, gazilerimiz ve kahraman halkımıza minnet ve şükranlarını sunmayı bir görev bilirim. Kimse bizi özgürlüğümüz için mücadele ettik, egemenliğimize sahip çıktık, devletimizi kurduk diye cezalandıramaz. Üzerimizdeki izolasyon ve kısıtlamaların yarattığı prangalardan kurtulmak başlıca hedeflerimiz arasında.